Arap topraklarında İslam'ın yayılmasını sağlayan en büyük kuvvet Doğu Roma İmparatorluğu'ydu, Bizans'tı. Çünkü ilk yüz yıl boyunca Araplardaki İslamiyet anlayışı Arap tipi bir Hristiyanlıktı aslında. İslam demiyorlardı buna yani. Ve Muhammed Peygamber Kabe'yi fethettiğinde, Mekke'yi fethettiğinde üç yüz küsur putu kırdırıp yine de İsa'nın ve Meryem'in putlarına dokundurtmamıştı. Hadisler söylüyor. Bu yüzden de acaba İslam Hristiyanlığın bir ürünü müydü ve bu kadar büyüyebileceğini düşünmemişler miydi diye sorgulanabilir. Ben böyle demiyorum. Davalanmak istemiyorum. Buradan da beni linç etmeyin. Böyle miydi acaba diye sorulabilir diyorum. Çünkü Rum suresine konu olan ve kazanacaktır merak etmeyin, Rumlar galip gelecektir denen kişi, orada savunulan Roma İmparatoru Heraklius. İslam'a destek veren imparator en başlarda Heraklius. Heraklius'un başa geçtiği tarih altı yüz on, peygamberin peygamber olduğu tarih altı yüz on, Heraklius'un tamamen böyle galip olduğu, zirvede bıraktığı yıl altı yüz otuz iki, peygamberin öldüğü yıl altı yüz otuz iki, aradaki elçiler, hadislere konu olanlar ortak, peygamber Roma cübbesiyle gezerdi diyen hadisler özellikle Heraklius'un cübbesinden bahsediyorlar. Yani sorulabilir. Cevabını vermesek de olur. Bunlar sorulabilir. Soruyorum sadece.